Burger ve kızartma, buyurun.
Royal Bee, acele et, başlıyor.
Gitmeliyim.
Senden sonra bana da süreriz. Ve gerçekten abartılı bir şey istiyorum. Şey gibi, işte bunlar gibi.
Ah! <laughs> Bunlar biraz fazla abartılı değil mi?
Hadi çabuk, başladı.
Uuu, görmek istiyorum. Maniküre yarın. Devam ederiz.
Oh, Diva için hiçbir şey abartılı değildir.
Swag başlıyor, hadi.
Sonra devam ederiz, tamam mı?
Bu harika olacak.
Selam millet, Queen Island'dan ben Sunset ve işte karşınızda. Kraliçe Galası provaları şu an burada. O dev istiridye'de kocaman bir inci olduğuna eminim. Hah! Splash Beauty! İşte orada majesteleri. Arkadaşlarına ilham olmak için her şeyi yapan kraliçe.
Vay! Splash Beauty, Kraliçe Galası. İşte abartılı bir haber.
Tabii ki Kraliçe Galası yılın partisi. Hatta daha fazlası. Bu herkesin içindeki kraliçesini kutlamasıyla ilgili. Ne müthiş değil mi?
Ah, keşke gidebilsek. Orada harika görünürdük.
Aa, evet, harika olurduk.
Şey, en azından sanatım Kraliçe Galası'nda gösterilecek. Prism'in D J standının arka planı bitti sayılır.
Ah evet, sanatının moda tarihine geçecek olması <laughs> çok harika.
Ve Prism dünyanın en havalı D J'yi. Onun ritimleri kadar iyisini duymadım.
Ah, Angus galeri gösterime dair bir inceleme yazmış. Ah, vay canına. Hiç ama hiç sevmemiş.
Son albümümü o kadar çok yermesine rağmen üç ödül birden aldı. O ne anlar ki zaten?
Şey, o sadece en büyük pop eleştirmeni o kadar.
Ama bu sadece onun fikri. Binlerce hayranın var. Tek bir kötü inceleme moralini bozmasın.
Ya haklıysa ve Prism için yaptığım arka plan yeterince iyi değilse?
Aa, bu da ne?
Sanırım bu...
Aa!
Vay canına.
Aha, Prism partiye hazır. Ve bu kız hayırı kabul etmiyor. Oh, hay aksi, üzgünüm. <laughs>
Wow! Prism, evimizde. Kızım, senin en büyük hayranınım.
Aa, ben de öyle Royal Bee. Bir ara alışverişe çıkmalıyız. Ama aslında ben buraya çok özel bir nedenden dolayı geldim. Hey, aa, Swag nerede?
Ee, evet. Ee, hazır konusu açılmışken.
Ah Swag, şaheserini hemen görmek istiyorum. Ama önce sizin için süper bir sürprizim var. Bunlar sizin davetiyeleriniz. Hem de Kraliçe Galası'na.
Gerçekten mi?
Evet, orada olmayı hepiniz hak ediyorsunuz. B B lokantasını yeniden açmanız, film yapmanız ve vahşi albümünüz mükemmel. Süper muhteşem.
Oo, kraliçe galası, kraliçe galası. Aa!
Daha bitmedi. Sadece galaya gitmeyeceksiniz. Sahnede şarkı da söyleyeceksiniz. Vahşi albümünden hit şarkıyı. Tüm dünyada parti.
<laughs> Woo, ona bayılırım. Swag yazdı. Muhteşem bir solosu da var. Pekala, pekala.
<laughs>
Bu şarkı kraliçe galasına tam uyuyor. Neden bahsettiğimi biliyorsun Swag. Hadi söyle.
Kıpırda. Sallıyoruz bu partiyi tüm dünyada. Biz vahşileriz, hadi kalk ayağa.
Ve ve işte böyle Swag.
Hey Swag, duydun değil mi? Kraliçe galasında şarkı söyleyeceğiz. Heyecanlı değil misin?
Ben kraliçe galasına gitmiyorum.
Ne ne?
Sen ciddi misin? Öncelikle bu kraliçe galası ve ikincisi bu kraliçe galası.
Evet ve sen olmadan şarkıyı söyleyemeyiz.
Şey, Swag, iyi misin?
Gitmeyeceğim. Yalnız kalmak istiyorum.
Hmm.
Devam edecek.